G T A maceralarından herkese merhaba. Bu videoda G T A dörtte peşimize bize yumruk atmaya çalışan bir adamı takacağız ve ardından polisin önünde o adamın bize yumruk atmasını sağlayacağız. Ondan sonra bildiğiniz gibi polisler o adamı tutukluyor ve tutukladıktan sonra nereye götürüyorlar onu merak ediyorum. Bu videoda sizlerle beraber polis arabasını takip edip nereye gittiğini araştıracağız. Ve ardından başka bir deney daha yapacağız. O deney ise şu. Bildiğiniz gibi oyunda belli bir görevden sonra Niko'nun evini yakıyorlar ve yaktıktan sonra, ev yandıktan sonra o eve bir daha giremiyoruz. Ama bende bildiğiniz gibi bir trainer var. Trainer yardımıyla o evin içerisine girersek ne olur? Bunu merak ediyorum. Onu da deneyeceğiz sizlerle beraber. Ama öncelikle şu polis deneyiyle bir başlayalım isterseniz. Şimdi etrafta polis arabası var mı diye bakıyorum. Evet, şurada bir tane polis arabası var. Şimdi birini peşimize hemen takalım. Şuna mesela vursak, yumruk atsak takılır mı peşimize? Evet, gayet güzel takıldı. Şimdi hemen polisin önüne geçelim ve polisler bir yakalasın şu adamı. Geliyor, yumruk atıyor, atamadı. Bir daha. Hadi. Yine geçiremedi adam. Hadi. Adam iki saattir yumruk atmaya çalışıyor, beceremedi bir türlü. Evet, ölümsüzlük açık diye sanırım herhangi bir şey olmuyor. Şu ölümsüzlüğü bir kapatmak istiyorum. Ondan sonra belki bir şeyler olur. Şöyle bunu bir kapattık. Evet, tamam. Tam tahmin ettiğim gibi. Ondan dolayıymış. Bakalım ne olacak şimdi. Polisler onu yakalayacak öncelikle. Tutuklayacak. Evet. Gayet güzel. Bunu daha önceki bir videoda göstermiştim zaten buraya kadar olan kısmı ama arabaya bindirdikten sonra ne yapıyorlar onu hiç denememiştim. Şimdi arabaya bindirecekler ve götürecekler. Bakalım nereye götürecekler merak ettim. Adamı bindirdiler. Şu taksiyi ben de almak istiyorum. Polise yakalanmayız çünkü polislerin bizi yakalaması kapalı şu an. O yüzden bir sıkıntı yaşanmayacaktır. Hadi bakalım arabayı takip etmeye başlayalım. Ama şu taksici bizi indiriyor yalnız. Bir dakika. Şuna hemen bir atlamam lazım. Şunu bir indirelim tekrardan. Hadi giderlerse artık şu taksiciden bir kurtulmam lazım çünkü. Trafik de sıkıştı, ondan gidemiyorlar. Şunu bir ezeyim, rahatlayayım ben. Şimdi bu polis arabasının gitmesini bir bekleyelim. Trafik biraz açılsın, ondan sonra herhalde gider. Hatta biraz yardımcı olayım, şöyle önlerini keseyim şunların da geçmesinler. Polis arabası geçsin. G T A dörtte de böyle sıkıntı çok fazla yaşanıyor. Şimdi bu adamın önünü biraz açmak zorundayım çünkü şu adam bu sefer dönemeyeceği için yolun ortasında kalacak. En iyisi oyunu kendi akışına bırakalım. İlla ki açılır herhalde. Evet, yavaş yavaş hareketlenmeye başladı polis arabası. Şimdi herhalde bir yere gidecektir bu. Şu da geçsin. Tamam, gayet güzel. Trafik biraz açıldı. Tam açıldı diyorum. İki polis arabası da birbirinin üstüne sürüyor. Sonra tekrardan sıkışıyor burası. Polis arabası ortada durmasaydı aslında çok güzel ilerleyecektik ama işte işleri bozdu bu polis arabası. Şöyle yapalım. İttirmeye çalışsam acaba nasıl olur? Ya da şunu ittireyim ben. Şu siyah arabayı ittirirsem çok daha iyi olur. Şöyle biraz yolu açmaya çalışalım. Hatta şöyle biraz daha ittireyim şunu. İyice rahat geçsin. Artık daha ne kadar yol açabilirim? Geçse artık. Heh. Sonunda geçmeyi başardı. Şimdi bu polis arabasını takip edelim bakalım dönebilirsek artık. Taksi almak da biraz başımıza iş açtı gibi.
Tamam, yetiştik, en azından kaybetmedik. Şimdi arkasından arkasından bu polis arabasını takip edelim. Bakalım nereye gidiyorlarmış, bir öğrenelim. Şu an güzel güzel ilerliyoruz, takip ediyoruz. Bakalım nereye kadar gidecekler. Şimdi iki tane ihtimal var. Ya polis karakoluna gideceklerdir ya da böyle ortalıkta boş boş dolanacaklardır. İkisinden biri olduğu kesin ama hangisi olduğu konusunda bir fikrim yok. O yüzden birazcık takip edeceğim. Eğer uzun bir süre bir yere varmazlarsa demek ki sürekli boş boş dolaşıyorlar demek oluyor bu. Eğer belli bir süre sonra bir yere ulaşacaklarsa ve o yerde muhtemelen polis karakoludur, cevabı öğrenmiş olacağız. Şöyle adamı da göstermek istiyorum. Adam içeride böyle oturuyor şu an, rahat rahat sakin sakin oturuyor. Bu şekilde işte dıştan bakınca adam böyle rahat rahat arabada yolcu gibi oturuyor. Her gördüğümüz trafik ışığında da bekliyoruz böyle. Arabalar çıkıyor önümüze ya da kırmızı yanıyor, polis arabası duruyor. O yüzden birazcık uzun sürecek gibi yolculuk. Ve az önce de buradan geçmiştik. Tekrardan aynı yerden geçiyoruz. Bu tür durumlarda genelde bir yere gitmeye çalışmıyorlar ama yine de bekleyelim biraz daha. Daha yeni başladık. Şöyle bir iki dakika daha bekleyeceğim. Eğer herhangi bir yere gitmeyecekse, böyle boş boş gitmeye, gezinmeye devam edecekse farklı şeyler deneyeceğim. Mesela İçindeki adamı kurtarmaya çalışacağım. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum ama işte kurtarmaya çalıştığımda kurtaramazsam öldürmeyi deneyeceğim. Ne tepki verecekler merak ediyorum. Ve yine başladığımız yerin oralardayız. Şurada başlamıştık hatırlıyorsanız. Yine oradan geçiyoruz. Birkaç dakikadır boşuna dolandık. Yine başladığımız yere döndük. Demek ki bunların bir amacı yok. Belli bir amacı olsa, belli bir yönü olsa, gidecekleri bir istikamet olsa dakikalar boyunca şu taraflarda boş boş gezinmezdik diye düşünüyorum. O yüzden artık bu polis arabasının önünü kesmeyi planlıyorum. Bakın yine sağ tarafa dönüp tekrardan oraya çıkacağız. O yüzden artık bu polis arabasının önünü keseceğim ve bu polis arabasına karşı bazı deneyler yapmaya devam edeceğiz. Şimdi öncelikle önünü kesmem için biraz önünün açılması lazım. Tamamdır, açıldı da. Şimdi şöyle bir taksiyi durduralım burada. Şimdi şu polis arabasına bir yaklaşalım. Şimdi bizim polise yakalanma özelliğimiz kapalı. Polis bizi yakalamayacaktır. Derken adam, polis arabası gidiyor şu an. Bir dakika, şöyle tekrardan bir önünü kesmem lazım. Tamamdır, tekrar kestim önünü. Şimdi silahı doğrultacağım içerideki adama. Bakalım ne yapacaklar. Bizi yakalamaya çalışmayacaklardır. Çünkü polise yakalanma özelliğimiz kapalı dediğim gibi. Şöyle şunlara da silah doğrulttuğum zaman bir tepki vermiyorlar gördüğünüz gibi. İçerideki adama ateş edersem peki ne olur? Hemen sıkıyorum kafasına. Ve evet, adam öldü şu anda. Polisler şu an herhangi bir tepki vermedi. Arabadan inmediler. Hala gitmeye çalışıyorlar. Bakalım nereye gidecekler? Derken çatışma çıktı ve polisler şu an o çatışmaya odaklandı. Az önce şu polis arabasındaki adama silah sıktık diye güvenlik de bize sıktı ve polisler de ona sıktı. Yani işini yapmaya çalışan adama sıktı polisler. Böyle de bir olay yaşandı şu an ve güvenlik görevlisini öldürdüler maalesef.
İşini yapmaya çalışırken güvenlik görevlisi polisler tarafından öldürüldü. Ve polisler de polis arabasına geri bindiler. Şimdi taksiyi çekince muhtemelen yollarına devam edecekler. İçerideki suçluyu da öldürdük bu arada. Onu hiç umursamadılar bile. Hatta şurada işini yapan güvenlik görevlisini daha çok umursadılar bu durumda. Ve şu an polis arabasıyla gidiyorlar. Az önce şuradan döneceklerdi. Vazgeçtiler şu an. Ve buradan dümdüz gitmeye karar verdiler. İşte bu şekilde demek ki hiçbir şey olmuyormuş. Sadece arabaya bindirip götürüyorlarmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi hemen ikinci deneyimize geçelim isterseniz. Kendimizi Niko'nun eski evinin olduğu yere bir ışınlayalım. Ve bakalım Niko'nun eski evine görevleri tamamlayınca gidersek ne oluyormuş bir öğrenelim. Hemen şöyle koşa koşa gidelim. Niko'nun evi hangisiydi? Şurada az ileride. Hatta arabalarımız var görüyorsunuz. Bunlar bizim park ettiğimiz arabalar. Şu sarı çizgilerin olduğu alana arabamızı park edersek bildiğiniz gibi buraya park ettiğimiz araçlar sürekli kalıyor. San Andreas'taki garaj mantığı yani. İşte bu da bizim evimiz, eski evimiz. Buradan girmeye çalıştığımız zaman içeri giremiyoruz. Kapı açılmıyor gördüğünüz gibi. Şu adam da ne anlatıyor iki saattir derken ne oldu? Niye böyle karanlık oldu ekran birden? Bir dakika şu saati bir ayarlayayım. Şu an ne oldu hiçbir fikrim yok. Birden ekran karardı. Şöyle biraz saati değiştirsek nasıl olur? Biraz yukarıda saat. Evet şu an ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ekran karanlık oldu derken düzeldi, tamam. Ama öncelikle şu peşimizdeki adamı bir yok etmek istiyorum. Beni sinir etti çünkü. Tamamdır. Şimdi tekrar gösteriyorum. İçeri giremiyoruz gördüğünüz gibi. Ama i tuşuna basarsam aynı San Andreas'ta olduğu gibi duvarların arkasından geçebiliyoruz. Hemen i tuşuna basıyorum ve evet şu an evin içerisine girmiş bulunmaktayız. Hemen bizim daireye bir gidelim, yukarı çıkalım ve kapıdan geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi içeri girebiliyoruz. Oyunu kaydedebiliyor muyuz peki? Böyle yatağa yaklaştığımız zaman yok. Kaydetme işareti çıkmıyor. F'ye basıyorum mesela şu an. Yatağa yatamıyoruz, oyunumuzu kaydedemiyoruz. Televizyonu açabiliyor muyuz? Televizyonu şu koltuğa mı oturup açıyorduk onu da hatırlamıyorum ama evet şu an buralarda geziniyorum ama televizyonu da açamadığımızı görüyorsunuz. Yani bu ev tamamen kullanılmaz halde, yani sadece içerisine girebiliyorsunuz. Onun dışında içerideki şeyleri kullanamıyorsunuz. Hatta burada kıyafet de değiştirebiliyorduk. Ama o işaret de çıkmadı şu an gördüğünüz gibi. Artık içine giremediğimiz için normal yollarla içerideki özellikleri de kaldırmışlar. Dışarı çıkmaya çalıştığımız zaman ise dışarı çıkabiliyor muyuz? Yok, çıkamıyoruz. Kapı her türlü kapalı, bu şekilde kilitli. Demek ki Niko'nun evine böyle o görevleri tamamladıktan sonra gelirsek işte bunlar oluyormuş. Evin içerisinde böyle dış görünüşünde, iç tasarımında herhangi bir değişiklik yok. Ev yanmış olmasına rağmen. Ama kapısı kilitli olduğu için, içine giremediğimiz için içerideki özellikleri kaldırmışlar. İşte bu şekilde bunu da öğrenmiş olduk kısaca. Bir de oyun niye bu kadar karanlık oluyor? Onu bilmiyorum. Grafik modu yüklüydü bir ara. Ondan kaynaklı olabilir veya başka bir sebebi de olabilir. Bilmediğim bir sebep. Bir fikriniz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Karanlık oyun dedik. İyice karanlık oldu. Ne desek tam tersi olmaya devam ediyor zaten. Neyse şöyle E S C'ye basıp tekrardan E S C'ye basarsak düzeliyor. Bir süreliğine en azından. Evet bu videoluk deneylerimiz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada, bir başka deneyde görüşmek üzere. Hoşçakalın.